Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de video çekiyoruz. Ama ilk önce size söylüyorum. Videomu like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar, siz hala abone olmadınız mı? Abone olun ki abone olunca bir partimiz olacak arkadaşlar. O yüzden abone olun, like. Partimiz olacağı günde abone olun, like atın, partimiz olacak. Ve siz de takip edeceksiniz bizi. O yüzden bizim takip edeceğimiz kişi de bizi kimler takip ederse onlara 100.000 Robux vereceğiz arkadaşlar. Duyuyor musunuz dediklerimi? 1000 Robux vereceğiz onun arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de bizimle oynamak istiyorsanız like kanalımıza abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Öldüm ama. <laughs> Hemen yapın bunları. Tamam, yapıyorum şimdi. Anam, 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 anam. Çıkıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle çıkabilir miyim? Aa, çıkamıyormuşum. Çıkaydım. Ya kardeşim, istemiyorum.
If only I could change it now.
Checkpoint'i de aldım.
Not sure I 'cause I can
Ay. Bir Robux yani duyduğunuz gibi. Alem. Acaba oraya atlayabilir miyim? Çok merak ettim. Ya, ben de atlayabilir miyim diye bakmıştım. En yükseğe çıktığımda atlayabileceğim kesin, bakın arkadaşlar. Kesin öyle olacak. Fırsatımız geçmedi bile. Aa, ya of arkadaşlar, of. Bıktım ben bunun şeylerden. Neyse.
Ay, ayağım. Akla kazandım. Ödül verdi bana arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar bir kız düştü. Erkek mi kız mı onu bilmiyorum ama. Ben ona kız diye biliyorum. Çünkü karakteri kız. Arkadaşlar bu arada hastayım ya. Öyle yaptığıma bakmayın. Hatta arkadaşlar bir saniye video dolduracağım. Evet arkadaşlar şimdi açtım videoyu. Arkadaşlar şu anda güzel gidiyorum ama ya çıkmak istemiyorum daha fazla. Hadi gideceğim. Anam. Ben de ya o of. Buradan gideceğim. Geçmeyeceğim. Çöz. Arkadaşlar öldüm. Nereden gideceğiz? Buradan mı ya? Allah aşkına beni öldürün ya. Allah aşkına yani, Allah aşkına. Bu sefer olacak. Aa, kayıyorum. Aa, kafam beynim kırdı. Eşek misiniz abi ya? Ben de bir tane daha yapacağım da. Bir tane daha yapacağım ya, çok güzel ya. Arkadaşlar ben dayanamıyorum, yapıyorum başka bir tane şeyle yani. Dayanılmaz, çok güzel. Arkadaşlar o zaman başlasın. İşte. Ama. Yuhu, gidiyorum. Ay, duydum. Arkadaşlar neyse daha fazla uzatmayalım. Arkadaşlar kusura bakmayın ya, hastayım biraz. O yüzden böyle sümüküm falan akıyor. Videoları düzgün çekmiyorum. Kısa zamanda iyileşeceğim, merak etmeyin. İyileşeceğim kısa zamanda, merak etmeyin. Tamam, hala biz yapıyoruz. Ay düşecektim. Arkadaşlar yazıda bakmayın.
Ya çekil önümden yazıyor. Ama oha. Polis parti gelmesini istemiyorum. Evet arkadaşlar. Videoyu kapatmasını yapıyorum. Bu video like, kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bu videonun devamını istiyorsanız lütfen like atın. Bye.